Aydın'a.
Elim kolum dolu geldim mi yine?
Geldin Aydın.
Ha.
Ben senin hakkını veriyorum.
E, estağfurullah.
Şişe aldın mı anneciğim?
Ha.
İyi.
Bak bakalım nasıl buldum ama.
E bulursun sen.
Ay anne, bu da, bunu da e, Hasan Bey nar çok tatlı dedi, iki tane hediye.
Ben sana inanıyorum. Balkondakiler de duruyor.
Elimi yıkadım şimdi anne.
Niye?
Bak. Böyle de güzelini bu.
Ay ödüm. Aa, nereden buldun bunları?
Ya.
Yüz birden mi?
Böyle de güzelini bulurum.
Aa, hemen gitsin şey Elif alsın.
Kalmadı.
Bayır ne?
Kalmadı.
Aa, aa.
Üç tane ama bulur.
Nerede bu?
Bak.
Bodrum'da be.
Hayır, nereden aldım?
Nereden? Çok güzel.
Şoktan.
Şimdi bu dört alaydın.
Sağır onlar büyük, altı litre üçü.
Ne? Şimdi bu iki mi?
İki gibi tabii.
Ha, bana iki gelmedi de.
Ha, ama beğendin değil mi?
Çok beğenmem ama ben de ne bileyim ben.
Kaça tanesi? Kırk lira.
Kırk lira çok.
Anne tane küçük kaseler artık on beş lira olmuş. Salça ka- Baksana, kullanırsın her zaman.
Ay, çok beğendim. Bir tane daha olaydı çok iyiydi.
Üç taneydi. Bakarım varsa içeride alırım.
Nerede?
Kızın hani depolarında.
Ha, burada.
Bak Nursel abla.
Zeytinyağı şişesi.
Çok güzel.
Şoka gelmiş.
Bizim şoktan.
O kadar aradık aşağıda bulamadık. Bir beş kiloyu boşaltacağız, burada bırakmayacağız plastikte. Bunları koyacağız. Ama bunları güzel yıkamak lazım.